Ne güzel buyuruyor Yüce Allah. Engin denizleri yaratıp sizlerin hizmetine sunmadık mı? Gölgesinden faydalanmanız için size nebatlar, yeşillikler, ağaçlar yaratmadık mı? O halde hala niçin inkar edersiniz? Gökyüzündeki bulutları yarattı, yeryüzünü seyretsinler diye. Yeryüzünü yarattı. İyileri kötüleri yarattı. Doğruyu, güzeli, çirkini yarattı. Ve yeryüzüne insanı halife olarak gönderdi. Neyi paylaşamıyoruz? Neyi inkar ediyoruz? Bir taraftan seni yaratanın göndermiş olduğu bütün kainatı, alemi inkar etmekle meşgulüz. Öte taraftan kin, nefret, kıskançlık almış başını gidiyor. Neyi paylaşamıyoruz? Şu kocaman denizi mi? Şu ağaçları, yaprakları mı? Taşları, toprağı mı? Yoksa gökyüzünü mü? Ey insanoğlu, neyi paylaşamıyoruz? Neden biz anlaşamıyoruz? Oysa Yüce Allah bizlere anlaşabilmemiz için cüz'i irade verdi. Neden kullanamıyoruz? Ve yine Yüce Allah, ben sizleri pis bir sudan yarattım ve size akıl verdim düşünmeniz için. Neden hala inkar edersiniz diye buyurur.